Nefislerce bir müsabakaya sahne olması beklenen Galatasaray Adana Demirspor maçı hiç beklenmedik bir şekilde sonuçlandı. Henüz 33. dakikada Adana Demirsporlu oyuncular teknik direktörlerinin talimatıyla sahadan çekildi. Gol düellosu beklenirken futbol severler şaşkınlık içinde kaldı. Adana Demirspor 1-0 gerideyken aldığı bu şok kararla herkesi şaşkına çevirdi. Maçın henüz başlarındayken yaşanan bu olay, Türk futbol tarihinde kara bir leke olarak yerini aldı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, maç sonrasında basın toplantısında öfkesini gizleyemedi. Adana Demirspor'un aldığı bu kararın masum bir karar olmadığını vurgulayan Buruk, Türk futbolunun geleceği için endişeli olduğunu dile getirdi. Böyle bir şeyin yaşanması gerçekten üzücü. Adana Demirspor gibi köklü bir camianın bu şekilde hareket etmesi kabul edilemez diyen Buruk, yaşananların sorumlularının bir an önce bulunması gerektiğini söyledi. Okan Buruk, tüm yaşananlara rağmen Adana Demirsporlu oyuncuların mücadeleci ruhunu da takdir etmeyi ihmal etmedi. Maçın başından itibaren rakiplerine dirençli bir oyun sergilediklerini belirten Buruk, Adana Demirsporlu oyuncuların mücadelelerini takdir ediyorum. Ancak bu şekilde bir protesto kimseye bir fayda sağlamaz dedi. Adana Demirspor'un sahadan çekilmesiyle sonuçlanan bu olay, Türk futbolunun içinde bulunduğu durumu gözler önüne seriyor. Maçın ardından Türkiye Futbol Federasyonu'nun vereceği karar merakla bekleniyor. Ancak yaşanan bu olay, Türk futbolunun kanayan yaralarını bir kez daha gözler önüne serdi. Futbolu yönetenlerin bir an önce önlem alması ve bu tür olayların tekrarlanmaması için gerekli adımları atması gerekiyor. Aksi takdirde Türk futbolu daha da büyük bir çıkmaza girebilir.